Nasıl başlayacağımı bilmiyorum.
Merhabalar, bugün Milano'daki ilk alışverişimi inceliyoruz.
Tamam, o zaman başlıyorum. Merhabalar herkese, kim izliyor bilmiyorum. Çünkü ilk video, daha önce hiç YouTube'a video atmamıştım. Eylül'ün 8'inde Milano'ya geldik erkek arkadaşımla birlikte. Çünkü Politecnico di Milano'da yüksek lisans kazandık malzeme mühendisliği alanında. <clears throat> Geldiğimde birkaç ihtiyacım vardı. İşte ayakkabıdır, kıyafettir vesaire. Okul için tablet ihtiyacım vardı. Çünkü bilgisayarım çok ağır ve taşıyamıyorum onu sürekli okula. Alışveriş videosu kısaca bu, özetle. Aldıklarımı göstereceğim. <laughs> İrem benim adım bu arada. İstanbul Üniversitesi'nden kimya mühendisliğinden mezun oldum. Sonra mezun olduktan bir sene sonra buraya geldik. O bir senelik süreçte de bir 6-7 aylık çalışma deneyimim oldu bir ilaç firmasında. Sonra yüksek lisans yapmaya karar verdik. Kabul aldık. Öyle o şekilde. Şimdi aldıklarımı göstereceğim size. Çizme aldım bir tane. Kovboy çizmesi aldım. Çok istiyordum ne zamandır. Ve burada hava normalde İstanbul'da kontrol ediyorum ara sıra. 28 derece, 30 derece falandı bu geçtiğimiz hafta, bu hafta. Burada 18, bazen 20 ve soğuk oluyor gerçekten. Yağmur yağıyor, serin oluyor akşamları. 15 dereceye kadar bile düştüğü oluyor. Oraya göre bir tık daha soğuk olduğu için hazırlıksız geldim gibi bir şey oldu. Çünkü getirdiğim kıyafetlerin çoğu yazlık kıyafetler. O yüzden işte birkaç böyle kalın bir şeye ihtiyacım vardı. Hep gömlek ya da tişört falan getirmişim. O tarz şeyler. Böyle bir kovboy çizmesi aldım. Çok tatlı oluyor gerçekten. Hem taytlarla hem eteklerle, elbiselerle. Duomo'da bir Marco diye bir markanın. Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok nasıl bir marka. Sadece gördüm, beğendim, hoşuma gitti ve aldım yani. <clears throat> Termosum yoktu ve çok su içen bir insan değilim ama içmeye çalışıyorum. O yüzden beni motive ettiği için termos aldım ve Türkiye'dekini getirmedim. Çünkü bavulda yerim yoktu yeterince. Böyle toz pembe renkli çok tatlı bir şey. O şekilde. <clears throat> Böyle bir kazak aldım. Beyaz rengi çok seviyorum. Her şeyle uyuyor. Çok hoşuma gidiyor. Böyle bir kazak. Üstüme de giyerim. Bakayım nasıl duruyor, onu göstereyim.
Bu şekilde. Böyle bir kazak. Ve içine böyle bir tişört değil de daha böyle yakası açık bir şeyle daha rahat olur muhtemelen. Daha güzel olur. Yine az öncekine benzer bir modelde. Ya benzer bir model değil de aynı renk diyebilirim. Daha farklı bir model. Bir sweat aldım. Böyle. Yakası fermuarlı. Bu erkek bölümündeydi Nike'ın. X small vardı. Nasıl vardı bilmiyorum. Erkekte genelde en küçük beden small oluyor. Denedim ve böyle hafif oversize durdu ama sırıtmadı da yani böyle erkek bölümündenmiş gibi. Çok hoşuma gitti. Bunu da oradan aldım. Hatta indirim vardı. 100 Euro'dan 50 Euro'ya düşüyordu kasada. Ve her şeyin üstüne giyersin yani. O kadar güzel ki modeli. Böyle bir sweat. Şöyle bir şeyin içine kapatıp falan da böyle duruyor hatta. En önemlisini en sona sakladım. Air almadım çünkü ya Air modelleri daha güzel ama çok pahalıydı yani 720 euro falandı. Öğrenci indirimi de çok yapmıyorlar burada. Türkiye'deki gibi değil. Kardeşim de Türkiye'den tablet aldı. O da yeni üniversiteye başladı. Orada mesela öğrenci indirimi bayağı bir yapılıyor. Fark ediyor yani normal fiyatıyla arasında bayağı bir fark oluyor ama burada çok fazla o kadar indirim yok. Az. O da bayağı bir az oluyor. Şu an hatırlamıyorum ne kadar olduğunu. Bunu daha uyguna aldım. 409 euroya falan aldım. Klavyesiyle birlikte. Klavyesini ekstra olarak aldım. Farklı bir şey ödedim ama bilgisayarı okula götürmeyeceğim için klavyeye ihtiyacım vardı. Onu da aldım yani. Of yeter. Açmamıştım daha video çekeceğim diye. Neden yırtıldın ki şimdi? Niye yani?
Bu renki tercih ettim. Çünkü diğer renkleri pek hoşuma gitmedi yani. Pembe güzel de her şeyle uymuyor. Bilmiyorum. Bir şey aldığım zaman diğer eşyalarımla uyumlu olması gerekiyor benim için. Bu nedir? Hiçbir fikrim yok. Her Apple ürününden çıkan elma sticker'ı ve bir şeyler. Adaptörü de var içinde. Şarj kablosu. Bu kadar. Daha açmadım. Önce bir şarj edeceğim. İlk videom bu kadar. <laughs> Sonrakilerde ne çekerim hiçbir fikrim yok. Belki okulla ilgili olabilir, bölümle ilgili olabilir ya da başka şeylerle ilgili olabilir. <laughs> Görüşürüz.